Tabip sen elleme benim yaramı, beni bu dertlere salanı getir. Kabul etmem bir gün eksik olursa, benden bu ömrümü çalanı getir. Gitara bul getir, saçlarını yol getir. Benden bu ömrümü çalanı getir lele, de gitara bul getir, saçlarını yol getir. Merhamet et karşısından çıkmadan, hatırını gönülünü yıkmadan, çabuk getir can bedenden çıkmadan. Dili bülbül kaşı kemanı getir, gitara bul getir, saçlarını yol getir. Benden bu ömrümü çalanı getir lele, ede gitara bul getir, saçlarını yol getir.